Evet, buraya türbe deniyor. Ama aslında türbe değil bura. Burada sonradan biri oynamış, böyle mezar gibi yapmış. Türbe değil. Burayı da kazmışlar böyle. Türbe değil. Burası eski koy yerleşimi. Burada koy varmış. Burada şöyle bir seramik buldum. Seramiğin üstünde bayağı güzel şekiller var böyle. Eski koy yerleşimi burası. Türbe değil bura. Evet, mesela bakın. Bunlar ev temeli bak. İki tane ev temeli var. Şimdi duvar mı var kalmamış ama şimdi dikkatli baktığın zaman ev temeli olduğu belli oluyor. Hafif çukurluk olur böyle. Coğrafya muhteşem. Muhteşem bir coğrafya. Her çeşit endemik bitki türünü bulabileceğiniz bir yer. Endemik bitki çeşitliliği açısından dünyanın en zengin yerlerinden birisidir.